Önemi bir kat daha büyüdü ve herkes saygı duydu. Herkes Osmanlı'ya daha çok saygı duydu. İstanbul bunlarda.
Yani.
Demek ki dünyayı bunlar yönetiyor artık. Bugün onun için İstanbul'a gereken önemi vermeliyiz, gereken değeri vermeliyiz ve İstanbul'un eksiklerinin bir an önce yerine getirilmesi, düzeltilmesi lazım.
Evet.
İstanbul'u yönetenlere çok büyük bir iş düşüyor, görev düşüyor,
Görev düşüyor.
Kesinlikle.
görev düşüyor. İşlerini eksiksiz yapsınlar.
Ve tüm evet ve tüm dünyanın gözünün üstünde olduğu bir şehir.
Evet. Evet.
Bir şehir, evet.
Peki bir diğer haberimizle devam edelim.
Tabii.
Eleştirilere verdiği tepki ve sosyal medya paylaşımlarıyla müziğinden daha çok konuşulmaya başlayan bir isimle devam edeceğiz. Aleyna Tilki ile Aleyna Tilki mide kanaması geçirmiş efendim.
Ya evet, çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyelim öncelikle. Ee, ölümden dönmüş. Bir izleyelim, V T R'miz var.
İzleyelim, izleyelim ya.
Sonra buradayız.
Eleştirilere verdiği tepki,
Yaptığın açıklamalar çok konuşuyor. Özellikle
sosyal medya paylaşımları ve polemiklerle adından söz ettiren Aleyna Tilki mide kanaması geçirdi.
Bir hafta önce iç kanama geçirmişim.
Hastalığı bir hafta sonra öğrenen Aleyna ölümden döndü.
E, hatta bunu yaşarken bile sahnedeymişim.
Sosyal medya hesabından hastalığını duyuran Aleyna Tilki çorbacıdan çıkarken görüntülendi.
Özür dilerim.
çok kötüsünüz.
Özür dilerim.
Hastanedeydin bugün de.
Muhabirlerin sorularını cevapsız bıraktı.
Neyin var onu öğrenseydik.
Çok konuşmamam gerekiyor.
Son şarkısı tutmayan Aleyna'ya dünya starlığı iddiası iyi gelmedi. Son İngilizce şarkısıyla dünya starlığı hayali kuran Aleyna Tilki gündemden düşmüyor. Hafta sonu üstsüz yaptığı çanta paylaşımıyla dikkatleri üzerine çeken Aleyna Tilki dünyaca ünlü bir markanın reklamını yaptı. Üstsüz pozuyla sosyal medyada olay olan Aleyna Tilki bir sonraki paylaşımında mide kanaması geçirdiğini duyurdu.
Arkadaşlar teşekkür ederim geçmiş olsun dilekleriniz için. Ee, bir hafta önce iç kanama geçirmişim ve kendi kendime atlatmışım. E, hatta bunu yaşarken bile sahnedeymişim. Her şey yolunda şu anda. Hastanedeydim zaten. Bugün de sahneye tekrardan çıktım ve sahneye çıkınca çok çok daha iyi oldum. Çok teşekkür ederim ilginize.
Ölümden dönen Aleyna soluğu çorbacıda aldı.
İyi akşamlar Aleyna, geçmiş olsun.
İyi akşamlar, geçmiş olsun. Nasılsın?
Konuşamayacağım. Özür dilerim.
Çok
Annesi ve kız kardeşiyle çorbacıdan çıkan Aleyna yüzünü sakladı.
kötüsünüz.
Özür dilerim.
Hastanedeydin bugün de. Neyin var onu öğrenseydik.
Çok konuşmamam gerekiyor.
Ne için?
Tekrardan konuşacağım.
Hastaneden bir yasak mı geldi konuşmamanla ilgili Aleyna?
Aynen, şu anda ses
Soruları cevapsız bırakan genç şarkıcının ilginç tavırları dikkatlerden kaçmadı.
Yaptığın açıklamalar çok konuşuyor.
çıkarmamam gerekiyor.
Özellikle Twitter'da Aleyna Hanım.
Söz konuşacağım. Biraz iyileşeyim.
Çok hastasınız ama çorba
Evet, zeka seviyesi düşük dedin hayatının birinci sonuna kadar geçirmek için.
Aleyna Tilki ile ilgili <clears throat> şimdi hiçbir zaman e, dünya starlığına soyunmak isteyen, soyunan bir kadının gazetecilerle böyle gazeteciler e, Aleyna'ya soru sorarken sanki onunla e, dalga geçer gibi soruyorlar. Kendini bu duruma düşürmemesi lazım. Saygınlığını kendisini saydırması lazım Aleyna Tilki'nin. Ama öyle yanlış şeyler yapıyor ki gazeteciler yani onun sanki o durumuyla inanmıyoruz sana filan gibi. Şimdi bir şey okuyacağım size arkadaşlar. Herkes dinlesin. Ee, sene iki bin on yedi yılı Haziran ayı. Aleyna Tilki durup dururken hamile çiçek diye bir tweet atıyor. Ee, Yalnız Çiçek şarkısı popüler. O sıralarda Emrah Karaduman'la beraber. Twitter hesabından hamile çiçek. Bu paylaşımından sonra Twitter yıkılıyor, trend topik oluyor. Aleyna Tilki kürtaj yaptır, e, yaptırmasın tagı açılıyor. Aleyna Tilki kürtaj mı yaptırdı? Kürtaj yaptırmadı mı?
Kaç yaşında oluyor bu olay?
on altı yaşında. Kürtaj mı yaptırdı? Kürtaj yaptırmadı mı? E, sürekli olarak bu gündemde kalıyor. Ve Aleyna Tilki'nin e, kürtaj yaptırmadığını inandıramıyor insanları filan falan. Olay öyle kapanıyor. Şimdi Aleyna Tilki midemden kanama geçirdim. Bilmem ne apandisim patladı. Her şeyi söyleyebilirsin Aleyna Tilki. Ben asla kürtaj yaptırdı demedim, demiyorum. Onun attığı bir tweet'i ve o zamanki o
Tweet'ten yola çıkarak o
Evet.
zamanki konuşmaları, konuşmaları, konuş.
zamanki konuşu, konuşulan kulis, kulis
Evet.
Evet, evet.
arkasındaki
Kendi tweet'i üzerine
Evet, evet.
konuşulanlar yani.
Ben
Evet.
yapılan yorumlar.
evet ben dünya starı olacağım, olmaya adayım diyen bir insanın inandırıcı olması lazım.
Evet.
İnsanların ona güvenmesi lazım. Önce kendi halkın güvenecek, sonra dışarıdaki yedi milyar güvenecek, sonra dünya starı olacaksın. Sen böyle gezersen ondan sonra yerlerde sürünür, zararlıdır diyemiyoruz. E, yasaklı madde mi
Yasaklı madde.
Evet, evet.
kullandı, kullanmadı yorumlarını,
İddia bunlar tabii. Evet.
İddia.
iddialarına muhatap olursan arkasından böyle bir olay filan, yani bir tuhaf kız bu kız.
Ya ben şimdi Aleyna ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bir
Evet.
Tabii. Bu, bu bir iddia, önce bunu
kere e, Aleyna
Ya
söyleyelim.
iddia, evet, evet.
Evet.
iddia, iddia tabii.
Aleyna bir kere e, yaş itibariyle e, yani benim kızımdan iki yaş büyük. Yani onu böyle nasıl söyleyeyim eleştirirken bile kendi kızımı düşünerek, empati yaparak e, bakmaya çalışıyorum. Burada Aleyna'nın suçu ne kadar olabilir?
Erken yaşta şöhret olduğu için mi bu?
Düşünsenize, şöyle, tabii ki çok erken yaşlarda,
Ama çok var erken yaşta şöhret olan, herkes bu şekilde değil ki.
şöyle söylemek istiyorum. Düşünsenize ya, daha yirmi iki yaşında bir kız ne kadar bir yük üzerinde var ki mide kanaması geçirebiliyor ya. Kaç, kaç tane insan yirmili yaşlarında mide kanaması geçirir?
Evet, çok erken bir yaş değil mi gerçekten?
Bir bunu düşünün bakın.
Benim de dikkatimi
Çok erken.
İyi baksın, kendine iyi
çekti.
Ya zaten çok sinsi, çok sinsi bir hastalıktır o mide kanaması.
baksın.
Allah korusun, çok korkutucudur.
Evet. Evet, çok.
Bir anda anlamaz, bak ne diyor kendisi? Ben diyor sahnede geçirmişim, haberim bile yok.
Evet.
Yani Aleyna'nın evet biraz e, toparlanması gerekiyor.
Ben de e, yani baktığım zaman e, gidişatı iyi görmüyorum açıkçası. Ama bir o kadar da annesi arkasında, ailesi de arkasında. Yani tabii ki şimdi o yaşının vermiş olduğu bir şımarıklık olabilir, şöhret, erken şöhret, erken para.
Evet.
Bunlar herkesin taşıyabileceği, kaldırabileceği şeyler değil.
Şimdi bazı ünlü isimlerin ailesindeki bir kişi de frenleyebiliyor. Şimdi burada böyle bir anne figürü yok. Anne de medya ile haşır neşir, o da albüm çıkartmak istiyordu falan yani hani.
Anne de şöhret olmak istiyor.
Tabii anne de şöhret, şöhret olmak istiyor ki, şimdi şöhret olmak istemeyen değil mi?
Aa öyle mi? Onu bilmiyorum. Gerçekten.
Ne albüm çıkartmak ister, ne bu medya camiasına girmek ister ama
Aa.
Anne kız yarışıyor.
e, tabii böyle bir yarış var yani.
Allah Allah. Ya
Böyle bir
Anne kız yarışıyor.
mesela benim de mesela ben e, aktif sanat hayatı yaptığım yıllarda ben de on beş yaşında sahneye çıktım.
yarış var.
Şimdi ben e, onun empati, yani empati yaparken anlayabiliyorum onu aslında ama benim annem gerçekten yani e, otuz sekiz yaşındaydı, dul kaldı ve her şeyi kapattı, kendini bana adadı ve anlatılmaz derecede fedakarlıklar yaptı.
Evet.
Ben sanmıyorum yani gerçekten annesi böyle olabilir mi yani? Daha çok arkasında olması gerekmez mi?
Ya işte anne yani anne tabii anne annelik görevlerini yapıyor ama dışarıdan bakıldığı zaman yapıyordur ama dışarıdan bakıldığı zaman şarkı söyleyen, albüm çıkarmak isteyen, yani burada toplum nasıl
Yani kızıyla yarışmak nedir yani? Onu algılayamadım. Annesi kaç yaşında? Genç mi?
Anne de genç bir anne.
genç genç genç
Ha, genç bir anne, evet.
Genç bir anne.
genç.
O olabilir.
Bayağı genç kız gibi gözüküyor zaten. Anne figürü de tabii tabii.
A- abla kardeş gibiler <laughs> yani.
Tabii biraz öyle.
Bu arada Aleyna Tilki'nin öyle çok bir başarısı falan yok. Dünyada İngilizce şarkı yapıyor ama neye inanıyor?
Siz inanıyor musunuz gerçekten? Ya Aleyna Tilki'nin bir dünya starı olabileceğine,
Yok.
Yok canım, ben ilk başta ilk başta cesaretinden dolayı destek veriyordum.
Türkiye'yi temsil edebileceğine.
Demet Akalın gibi cesaretinden, söyleminden dolayı destek veriyordum.
Evet.
İnşallah olur, yükselir. Gitti Los Angeles'a yerleşti. Las Vegas dünya entertainment hayatının merkezidir. Orada konserleri izliyordu, gidiyordu öğrenmek için, sahneyi öğrenmek
E, bir
Ama bu güzel bir
için.
çabası var kızın,
şey.
Bu çok güzel bir
emeği
Güzel bir şey.
şey.
var, emeği
Çok güzel bir şey.
Kendini geliştirme
çabası var.
Hep destekledim ben o yüzden yazılarımda ve söylemlerimde.
açısından. Çok güzel bir şey.
Ama sonra kız değişti. Sonra abidik gubidik hareketler, paylaşımlar, kilot giyip paylaşımlar filan falan. Esas olan şarkıdır. Birisi bu kıza söylesin. Esas olan,
Ki ilk Aleyna'yı Aleyna yapan zaten ses rengi ve şarkıyı söyleme şekliydi.
Ama çok
evet,
Tipi falan değildi yani, görseli
güzel bir sesi var ya.
evet, esas
değildi. Sonra
Çok güzel bir sesi
olan.
iş başka yerlere gitti sanki.
var.
Şu anki kostümler falan el kadar kıyafetlerle falan çıkıyor. Tamam, dünya starları da giyiyor.
Ama onun ablaları da giyiyor şimdi. Ona gelene kadar akşam olur yani. Onun, onun
Hmm.
Ama ama önce şarkını önce şarkını yaparsın.
ablaları da giyiyor.
Önce şarkı olur. Şarkın olur.
Gülşen'i mi örnek oluyor, alıyor mesela?
Seni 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 yıldız yapacak,
Yani kim kimi örnek alıyor diyorsun?
Valla bu iş çığırından çıktı artık.
seni star yapacak şarkın olur. Şimdi söylediği İngilizce şarkı. Yabancı adamın biri söylüyor. Bu orada şarkıya katkıda bulunuyor. O nasıl kat? Yani birlikte düet yapıyorlar. O Aleyna Tilki'nin başarısı değil. Adam zaten başarılı yurt dışında. Bu buna inanmamızı mı istiyorlar?
Sevgili Bilal'cim, lafını balla kesiyorum. Son beş yılda bana hit olmuş bir şarkıyı söyler misin?
Aleyna Tilki'den mi?
Hayır hayır, genel anlamda.
Genel anlamda.
Genel anlamda var mı? Söyle, bir tane söyleyin bana.
Yok vallahi ben bilmiyorum.
Genel anlamda yok.
Ya
Yok.
Ben duymadım.
artık şarkı üretilmiyor. Yok,
Üretilmiyor, üretilmiyor.
Evet.
şarkı yok.
Üretilmiyor.
İnsanlar da ne yaptı bu sefer? Sahnelerine ağırlık verdi. Bu sefer e, kendilerine kabak çiçeği gibi açmaya başladılar. Kimse şarkılarıyla anılmıyor. Dikkat ediyor musunuz Didemciğim?
Ama Aleyna Tilki
Evet.
Son, son
açarsa,
Son zamanlarda evet.
yıllarda.
Bu kadın şarkıcıların artık kıyafetleri, daha doğrusu aşırı dekolteleri konuşulmaya
açarsa
Eskiden şarkıları konuşulurdu değil mi?
başlandı.
Bilhassa Gülşen mesela. Ne kadar
Ama mesela sahnede e, dekolteli siz de giyerdiniz yani. Hani geçmiş senelerde de giyilirdi değil mi?
ya o sahnenin, o sahnenin olmazsa olmazıdır.
Ne dekolteler vardı hatta.
Eğer yakışıyorsa, yakıştırabiliyorsan, eğer klas duruyorsa tabii ki onun da bir ölçüsü var.
Evet. Evet.
Yani kalkıp da dekolteden ne anladığımıza bağlı.
Evet. Evet.
mesela sizin e, modacınız, terziniz bir elbise diktiği zaman e, onu giydiğiniz zaman ya burasını fazla açmışsın, kapat burasını biraz falan diyor muydunuz? Yoksa modacı bilir bu işi diye ne diktiyse giyiyor muydunuz?
Ee, ki kendimizi koşulsuz şartsız teslim etmiyorduk tabii ki de yani. Zaten çok iyi modacılarla çalıştığım için ben Bilal'cim, yani o konuda e, açıkçası beni de çok güzel yönlendiriyorlardı.
Evet.
Yani bir Canan Yaka, yani bir ekoldür. E, yani bir rahmetli Nur Yerlitaş, e, Allah rahmet
Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah
eylesin.
Bilal bu gözlüğü çıkarma Bilal.
rahmet eylesin.
Kırmızı gözlük tak. Bilal kırmızı çok yakışıyor sana.
<gasps>
Allah rahmet eylesin. Hep öyle derdi. Nur içinde yat.
Öyle ay ben değil mi? Değil mi?
Nur içinde yat.
Çok arıyoruz.
Nur içinde yat.
Nur içinde yatsın.
Aynı zamanda pek çok ünlünün imaj danışmanıydı.
Evet, evet, evet. Yani o yüzden e, insan e, ölçüsünü kişi kendinin bilir neye yakışıp ne yakışmayacağını. Eğer bir parça gustosu varsa hayatla ilgili bunu bilir. E, dediğim gibi e, yani hayat işte insanlar, bu Aleyna gerçekten beni çok e,
O olgunluk yok
Evet.
objektifime takıldı ve takılan bir konu.
onda.
Onu izliyorum yani takip ediyorum.
Evet.
İnşallah toparlar.
O olgunluk yok.
Bu ara biraz dağıttı bu kız.
Evet.
O olgunluk yok onda.
Peki Aleyna'nın e, kıyafetlerini konuştuk, dekoltelerini konuştuk.
Evet.
Şimdi bu dekolteler